Selamlar herkese, ben Capitan. Yeni bir solo rank videosuyla karşınızdayım. Evet, Elo'muz Platin Elo. Platin 5'teyiz. Bakalım solo rank en son Gold Elo'dan kurtulduk. Nasıl bir maç bizleri bekliyor? Dilerseniz videoya geçelim. Evet, Dokkaebi var.
Dur dur. Monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan.
Çok amatörce öldüm. Frost, Dokkaebi mapping.
Ya sakin sakin.
Yani en azından info verelim. Öldük bari. Güzel abi, ilk round bir şey yapamadık ama en azından infolarımızla yardımcı olduk. Elimden geldiğince solo rank videolarında yani uzun tutmamaya çalışıyorum videoyu, sıkılmamanız açısından. O yüzden bakalım bu videoda da gereksiz yerleri yüksek ihtimalle keseceğim. Yetişemedik. Yetişemedik. Evet, Blue'dan gelmişler abi, çok güzel. Bakan yok Blue'ya. Bayağı bir unlucky başladık ama umarım çeviririz. 4 kişiyiz. Arkadaş düştü. Bir kişi düştü. Üstüne takım konuşmuyor. O da güzel. Üstte birileri var.
Tamam, ikisini düşürdük abi. User on me. Evet. <laughs> Bir anda Ace nasıl atılır adlı çalışma arkadaşlar.
Arkadaşlar, size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Bu maç kesinlikle YouTube'a gidecek, evet. Başta bayağı şüpheliydim. Sıkıcı bir maç olduğunu düşünüyordum ama bir şeyler yapabiliriz. Birazcık inanç lazım. Hemen onu değiştirelim. Kameralar alalım. Wait.
Nice good job. Güzel abi. Tamam. Pikledik, en azından dikkat dağıttık. Legion'ın dikkatini dağıttık o sırada. IQ'da indirdi. Let's go. Tamam. Eş çık vur onu. Çok iyi. Dikkat dağıttık gene abi. Çok iyisiniz. Bu kadar abi. Nice. Güzel maç. Yani garip aslında bir yandan da ama Ez yazıyor bir de. Güzel maçtı yani dediğim gibi. Yani bir kişi eksik oynamamıza rağmen, takım konuşmamasına rağmen solo elimizden geldiğince tutmaya çalıştık. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Elimden geldiğince öğretici şekilde videolar yayınlamaya çalışacağım. Aklımda birkaç video var. İşinize yarayacak ve seveceğinizi düşündüğüm. Onları paylaşmayı düşünüyorum yakın bir zaman içerisinde. İstediğiniz tarzda bir video fikri, hani ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim izleyenler için. Kendinize iyi bakın.